Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Yüce Allah kullarına yakın mıdır? Bu soruya şöyle bir örnek ile cevap verelim. Güneşin altında uçakla saatte yüzlerce kilometre hızla yol alsanız bile güneşin size yakın olduğunu, adeta sizinle birlikte hareket ettiğini hissedersiniz. Oysa ki güneş çok uzakta ve kendi yörüngesinde yüzmektedir. Ancak ışıkları ve ısısıyla sizinle beraberdir. Sizi aydınlatmakta ve size fayda sağlamaktadır. Allah da ilmi ile bizimle beraberdir. Yüce Allah bu hususu şöyle haber vermektedir. Kullarım sana beni sorarlarsa bilsinler ki ben pek yakınım. Bugün elimizdeki telefonun tuşlarına basarak zaten sürekli bizimle beraber olan uyduya sinyal göndererek aynı saniyeler içinde mesafe sınırı tanımaksızın istediğimiz kişiyle konuşmaktayız. Konuştuğumuz kişiyi görmekteyiz. Uydu telefona yapılan her işlemden haberdardır. Üstelik haberdar olmakla da yetinmez. Gereğini yaparak istediğimiz kişiye mesajlarımızı iletmekte, ses ve görüntümüzü ona, onun ses ve görüntüsünü bize ulaştırmaktadır. Böylece fiziki mekan olarak uzakta olmamıza rağmen birbirimize yakınız. İnsanlar Allah'ın yarattığı akıl ile bu yeteneklere sahip olabildiğine göre insan aklını yaratan Allah tabii ki daha mükemmel bir sistemle bizimle beraberdir. Zihnimizle ve kalbimizle yaptığımız düşünce ve konuşmaları, bedenimizle yaptığımız iş ve eylemleri görmekte ve kaydetmektedir. Allah Celle Celaluhu layık olduğu şekilde onu tanımayı hepimize nasip eylesin. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin.